Evet arkadaşlar, bugün yirmi dokuz Haziran Çarşamba. on iki gün üzerine arılığa geldim. on iki günden beri, on iki gün önce buraya getirdim bu kestane arıları. Daha geldiğim yok. Ee, şu an itibariyle arının verimli bir çalışma içerisinde olduğunu söyleyebilirim. Ee, daha önceki günlerde soruşturduğum arkadaşlardan yoğun polen geldiği söyleniyordu. Ama şimdi gördüğüm kadar bal geliyor bugün. Arı düşüyor. Dikkat ederseniz böyle. Yani, e, uçma tahtasına böyle düşme düşüyor arı. Polen getiren de varsa da tek tük. Ama anlaşılan son bir gayretle adeta son bir gayretle uçma tahtasına geliyor arı böyle. Alttan doğru yukarıya doğru anca geliyor. Üstten aşağı inmiyor. Bunlar bir tecrübe, tahmin ve tecrübe diyebilirim. Arkadaşlar, İnşallah arıcının yüzü gülecek. Değerli arkadaşlar. Evet, kestanenin belirgin özelliklerinden arının saldırganlığı kendisini gösterdi. Ve iki tane arı beni soktu hemencecik. Bir üçüncüsü de etrafımda dolanıyor. Evet. Netice itibariyle kaçmak durumundayım.